Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili akrepler için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Ee, arkadaşlar on beş günlük sürece niyet alıp bu okumayı yapacağım. Siz de videoya ne zaman denk gelirseniz on beş günlük sürece niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Evet, siz sevgili akrep burçları için öncelikle bir işaret kartı seçerek başlamak istiyorum. Bakalım kartlarımızın sizler için mesajı ne? Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? İletişim. Beklediğin haberler olumlu olarak gelecek. Boğaz çakranı güçlendir, mavi taşlı kolyeler kullan ve doğru iletişim kurmaya niyet et. Mesaj sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Evet arkadaşlar, kılıç yedilisi attı kendine. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Şimdi sevgili akrepler, kılıç yedilisi, tılsım prensi, kupa dörtlüsü ve kupa prensi. Öncelikle dört haftalık süreç baskın olmakla beraber dört aylık süreçte olabilir. Küstüğünüz, darıldığınız, kırıldığınız bir kişiden alacağınız bir adım olacak. Şimdi bu kişi arkadaşlar sizinle barışmakta, sizin gönlünüzü kazanmakta kararlı. Ama kılıç yedilisi diyor ki bizlere dikkat edin, manipüle edilebilirsiniz. Yani bu kişi verdiği sözleri tutmuyor olabilir, biraz yalanla dolanla hareket eden bir insan olabilir. Menfaati çıkarı için size yaklaşıyor olabilir. Bu ikili ilişki de olabilir, dostluk ilişkisi de olabilir. Kartlarımız diyor ki alacağınız bir barışma adımına dikkat edin. Çünkü kişi ne kadar bir şeylerde inat edecek olsa da kılıç yedilisiyle beraber niyetini sorgulamalısınız. Yani burada daha çok kurnazlık enerjisiyle hareket eden, çıkarcı, menfaatçi, yalan dolan içerisinde yaşayan ya da yalan dolanla yaşayan bir enerjiden alacağınız bir adım olacak ki kupa kraliçesi bu daha çok duygusal hayatınızla ilgili olabilir ve sizi manipüle edebilir. Dikkat edin arkadaşlar. Yani üçüncü kişi yüzünden size sırtını dönmüş olabilir, sizi kırmış olabilir. Siz böyle bir durumu yakalamış olabilirsiniz. Bu yüzden de dikkat diyor kartlarımız bizlere. Alacağımız bir adıma dikkat edin. Peki burayla uyumlanan arkadaşlar için işaret kartı da çekmek istiyorum. Bu daha çok ilişkinizle ilgili bir durum olabilir arkadaşlar. Seni üzmekten korkuyorum. Şöyle bir karıştırayım kartlarımı. Kişi karşınızda olsa ne söylemek ister? Mutsuzum. Seni seviyorum. Yani bu kişi arkadaşlar e, kupa kraliçesiyle beraber evet hala size karşı duyguları var. Ama e, huyunda suyunda bir değişiklik yapacak mı ya da e, bazı sevmediğiniz, hoşlanmadığınız yapısını geride bırakabilecek mi? Bunlardan vazgeçebilecek mi? Bunları da sorgulamanız gerekiyor diyor kartlarımız bizlere.
Yani bu kişi arkadaşlar üçüncü kişi yüzünden sizi üzmüş de olabilir ya da böyle bir sürekli menfaatçi, çıkarcı, ben merkezcilik enerjisiyle hareket eden bir insan da olabilir. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Tılsım ikilisi, değnek ikilisi, kılıçası, tılsım beşlisi, güç kartı, kupa kralı, joker kartı, asılan adam kartı, kupa altılısı ve kılıç kralı. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki sevgili akrepler, hayatınıza yeni bir yol çizeceğiniz, bir durum değişikliği yapacağınız ya da bir plan değişikliği yapacağınız bir sürece gireceksiniz. Burada uzun zamandır özellikle de iki aylık bir süreç baskın olmakla beraber üzerinde çalıştığınız, emek verdiğiniz ve şu anda sonuç beklediğiniz bir durumla ilgili kartlar diyor ki yeni bir yol e, durumuna gireceksiniz. Yani yeni bir e, çözüm bulmak, farklı bir plan yapmak, yeni bir, bir plan yapmak gibi. Yani bazı şeylerin sizi tatmin etmediğini, istediğiniz noktaya getirebileceğini, yani sizi istediğiniz noktaya getirebileceğinden emin olmadığınız durum ya da durumlarla ilgili böyle bir değişim enerjisi içerisine gireceksiniz. Aslında adam kartı diyor ki evet, bir şeyler için sorguluyorsunuz, eleştiri yapıyorsunuz. Kendinize de bazı şeylerin değişmesi gerektiğinin farkına, bilincine varıyorsunuz. Bu yüzden de artık farklı bir yol denemeliyim. Bir şeylerde inat etmemeliyim ki Kupa Kralı sizi temsil ediyor arkadaşlar. Akrep Burcu'nu temsil ediyor. Yani bir inat enerjisi, inatla bu olacak ya da inatla şunu yapacağım demek yerine evet bu benim için e, faydalı değilse ya da bu beni istediğim noktaya getirmiyorsa bir şeyleri sorgulamalıyım, bir şeyleri değiştirmeli ve kendime yeni bir yol çizmeliyim ki yeni planlar yapmalıyım ki istediğim gücü elde edebileyim ya da istediğim noktaya gelebileyim. Bakın tılsım beşlisi ve kupa altılısı bize şunu söyler. Bir konuda inat etmek. Yani kendinizi sürekli böyle bir kısır döngü içerisinde buluyor olabilirsiniz bu durumla ilgili. Bu yüzden de artık değişmelisiniz. Ve bu süreçte de özellikle de akrep, yengeç, balık etkili bir kişiden alacağınız da bir destek olacak. Bu daha çok bir manevi destek. Yani bu kişiyle yapacağınız bir konuşma, ondan alacağınız bir fikir sonucunda bazı şeylerde artık değişime gitmeniz gerektiğinin farkına, bilincine varabilirsiniz ki o yeni başlangıç için harekete geçebilin. Bakın tılsım ikilisi bir kısır döngü. Yani önceliklerinizi belirlemelisiniz arkadaşlar. Bir gelecek planı yapmalısınız, net olmalısınız. Yaşadığınız zorluklardan maddi ya da manevi fark etmeksizin almanız gereken ders alıp kendinize farklı bir yol çizmelisiniz.
Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. İmparator, Kılıç Prensi, Değnek Altılısı, Şeytan Kartı, Değnek Dokuzlusu, İmparatoriçe, Tılsım Yedilisi, Değnek Üçlüsü, Kılıç Dokuzlusu ve Aşıklar Kartı, Değnek Dörtlüsü ve Kılıç Kraliçesi. Şimdi sevgili akrepler, evliliğinizde, ilişkinizde maddede manevi zorlu bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Ee, sürekli evliliğinizde dışarıdan müdahaleler oluyor olabilir. Eşinizin ailesinden olabilir, kendi ailenizden olabilir. Hatta burada bir üçüncü kişi enerjisi dahi olabilir. Şimdi burada sabrediyorsunuz, düzeni korumak için, e, evliliğinizi, ilişkinizi korumak için bir imparator enerjisiyle hareket ediyorsunuz ama kartlarımız diyor ki bazen e, yani şimdi burada yanlış bir telaffuz kullanmak istemiyorum. Yaşayacağınız gelişmeler, kulağınıza gelecek şeyler sizi biraz düşündürtebilir. Yani e, çevrenizde, ailenizde mutluyum, her şey yolunda izlenimi veriyor olabilirsiniz ama bilinçaltınız kılıç dokuzlusu ve şeytan kartı. Yani korkularınız, endişeleriniz, yaşadığınız zorluklar sizi kendine hapsetmiş durumda. Ve bu zincirlerden kurtulmak için susmak yerine, içinize atmak yerine korkularınızla yüzleşmelisiniz. Hatta korkularınızın üzerine dahi gitmelisiniz. Artık o konuşmayı yapmanın vakti geldi. Yani kişi ya da kişilere haddini bildirmek, onlarla aranıza bir sınır çizmek, onları kapının ardında bırakmak gibi. Yani burada kılıç dokuzlusu enerjisinden kılıç kraliçesi enerjisine geçmeniz gerekiyor. Artık bu tercihi yapmanız gerekiyor diyor kartlarımız bizlere. Aşıklar kartı temelde bir seçim yapma kartıdır. Ve evet cevabını verir. Son üç kart daha çekelim. Kupa üçlüsü, kupa beşlisi ve değnek onlusu. Şimdi sevgili akrepler, kupa üçlüsü, kupa beşlisi ve değnek onlusu bize şunu söyler. Çok fazla geçmişe takılıp kalacağınız bir süreçte olabilirsiniz. Geçmişte şunu yapmasaydım böyle olmazdı, şuna inanmasaydım böyle olmazdı, şu anki zorluklarımı yaşamazdım gibi maddi ya da manevi fark etmeksizin. Ve bize şunu söyler. Bu ruh halinden çıkmanız gerekiyor. Evet, geçmişte yaptığınız hatalar bugün sizi bazı konularda çıkmaza sürüklemiş olabilir ve değnek onlusuyla beraber zaman zaman kendinizi tükenmiş enerjilerde hissediyor olabilirsiniz. Ama hala üzüldüğünüz, endişelendiğiniz, kafaya taktığınız veya geçmişte takılıp kaldığınız durum ya da durumları düzeltmek için ya da kendinize yeni yollar aramak için, yeni yollar oluşturmak için fırsat ya da fırsatlarınız var. Sadece odağınızı değiştirmelisiniz. Sorunlara değil çözüme odaklanmalısınız ve harekete geçmelisiniz diyor kartlarımız bizlere. Evet, genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.